Merhaba arkadaşlar, ben Hacı Fatma Erdemir, Anadolu Lisesi Felsefe Grubu Öğretmeni Mustafa Soytek. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu deneme sınavlarının üçüncüsünde A Y T Felsefe Grubu sorularını çözeceğiz şimdi birlikte. yirmi üçüncü soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu parça aşağıdakilerden hangisini açıklayıcıdır? Sahip olduğumuz bilgiler nasıl edindik? Böyle bir soruya bir filozofun verdiği cevap ile bir psikoloğun verdiği cevap birbirinden farklıdır. Bu farklılık filozofun ortaya koyduğu düşüncelerini akla dayanarak ve aşama aşama açıklaması, kullandığı kavram ve sözcükleri açık seçik hale getirmesi ve önermeler arasında bir tutarlılık sağlamasından ileri gelmektedir. Bir filozof için, bir filozof niçin böyle düşündüğünü deney ve gözleme dayanarak değil, akılsal açıklamalarla açıklar. Görüşlerini gerçe-, e, gerekçelendirir. Açıklamalarını mantıksal bir bütünlük içerisine yerleştirir. Psikolog ise cevabını nesnel verilere ve olgusal sonuçlara göre verir. Burada vurgulanmak istenen nedir acaba? Felsefede soruların cevaplardan daha önemli olduğu doğrudur ama burada vurgulanmak istenen bu değildir. Felsefi düşünce, e, düşünmenin arke problemiyle başladığı. Bu da doğrudur ama vurgulanmak istenen bu değildir. Bilimsel gelişmelerin felsefeyi belirlediği, bunda da etkisi vardır ama yine bunun üzerine durulmamıştır. Edirne felsefi düşünmenin bilimin doğuşuna kaynaklık ettiği, o da doğrudur ama burada vurgulanan değildir. Baktığımız zaman felsefede temellendirmenin nasıl olduğunu vurguluyor. Felsefi düşüncenin, felsefi düşüncenin ortaya konulurken e, çıkan durumu, bilgilerin açık seçik hale getirilmesi, önermeler arasında bir tutarlılık sağlanması, akılsal çıkarımlara dayanması, felsefede temellendirmenin nasıl olduğunu ortaya koyan bir durumdur. O yüzden cevap B'dir. Evet, yirmi dördüncü sorumuza gelelim. Buna göre üç tane e, şeklimiz var. Verilen akıl yürütme örnekleri türlerinden hangileri doğru verilmiştir? Akıl yürütme, insan zihninin verilen yargılardan belirli bir sonuca ulaşma sürecidir. Bu süreçte olaylar arasında benzerlikler kurularak bir fikir geliştirilebilir. Bu görüş bir görüş oluşturulur. Akıl yürütme tek tek gözlemlerden genelleme yapmayı sağlayan nitelikte olabildiği gibi biz buna tümevarım diyoruz. Tek tek olaylardan genelleme yapmayı sağlayan olabildiği gibi genel yargılardan özel durumlara doğru çıkarımlar da olabilir. Buna da tümden gelim. Özelden genele akıl yürütmeye tümevarım, genelden özele doğru yapılan akıl yürütme tümden gelimdir. Kimi zaman da iki tekil arasındaki ortak noktadaki farklı benzerlik, benzerliklerin çıkarılması sağlanır. Buna da analoji diyoruz. Analoji özelden özele akıl yürütme işidir. İki özel örneğin karşılaştırılması durumudur. Şimdi bu üçünü sıralayalım. Birincisi, bütün solunum yapan, bütün canlılar solunum yapar. Kuşlar da canlıdır. O halde kuşlar da solunum yapar. Nasıl bir akıl yürütmeydi? Bütünden başlamış, tek bir kuşa doğru inmiş. Genelden özele inme. Bu yüzden bunun adı tümden gelimdir. İkincisine bakalım. Rize ve Trabzon Karadeniz'dedir. Rize bol yağış alır. O halde Trabzon'da bol yağış alır. Rize ile Trabzon'un benzerliğinden yola çıkıyor. İki tekil örnekten. Ee, bu, biz buna analoji deriz. Benzerlikten yola çıkarak özelden özele akıl yürütmeye analoji denir. Üçüncüsüne baktığımız zaman Mart ayında her gün yağmur yağdı. Nisan'da da yağdı. O halde bahar ayları yağışlıdır. Mart ayının özelliklerini söylüyor. Birinci deney, ikinci deney, üçüncü deney. Nisan'da da yağmıştır. Bir genellemeye ulaşıyor. Tek tek örneklerden genel sonuçlara varma işlemine tüme varım deriz. O halde birincisi tümden gelimdi. İkincisi analojiydi. Üçüncüsü de tüme varımdı. O yüzden cevabımız Denizli olur. yirmi beşinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Bu parçada açıklanan görüşler aşağıdaki felsefi öğretilerden hangisine temel oluşturur? Duyularımıza tamamen güvenemeyiz. Çünkü bazen bizi aldatır. Örneğin karanlıkta gördüğümüz bir şey hakkında kolayca yanılabiliriz. Tilki gibi görünen şey sadece bir kedi olabilir. Birinin size seslendiğini düşündüğünüz zaman yalnızca ağaçlar arasında esen rüzgarı işitmiş olabilirsiniz. Böylece duyularımız bizi oldukça sık aldattığı için onlara asla güven olmayacağını karar verir Piron. Duyuların ona doğru bilgiyi verme olasılığını hepten göz ardı etmez. Ama meseleye karşı açık görüşte tavrından ödün vermez. Piron e, doğru bilgi denilen bir şeyin olmadığını savunuyordu. Duyularımıza güvenemeyiz, aklımıza da güvenemeyiz. Piron'un bu görüşünün adı şüphecilik. Yani şüphecilik görüşü, kuşkuculuk, septizm demektir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz septizm, yani şüphecilik. Her şeyden şüphe ederim, şüphe ettiğimden bile şüphe ederim görüşü vardır. Ee, gelelim yirmi altıncı soruya.
Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir davranış örneğidir? Davranış, organizmanın içsel ve dışsal uyarımlara karşı gösterdiği her türlü tepki olarak tanımlanmaktadır. Örneğin konuşmak, yürümek, televizyon seyretmek, kapı zili çaldığında ayağa kalkmak, okumak, dans etmek gibi organizma tarafından yapılan her türlü eylem davranış olarak kabul edilmektedir. Organizmanın yürümek, yemek yemek gibi başkaları tarafından görülebilir davranışları olduğu kadar hissetmek, sevinmek, üzülmek, hatırlamak, unutmak, öğrenmek, rüya görmek gibi tümüyle bireyin içinde gerçekleşen ve başkaları tarafından doğrudan görülemeyecek olan iç yaşantıları vardır. Bunların tümü davranıştır. Bura parçaya göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir davranış örneğidir diyor. Otobüs durağına yönelmek, televizyonun kumandasına uzanmak, sınav sorusunun cevabını düşünmek, maç sırasında tezahürat yapmak, bir gürültü sırasında irkilmek. E, iki tür davranıştan söz etti. İşte iç davranış ve dış davranış şeklinde. E, otobüs durağında gözlem, yönelmeyi herkes gözlemleyebilir. Televizyonun kumandasına uzanmak herkesin görebildiği bir şeydir. Maç sırasında tezahürat etmek başkaları tarafından görülen bir şeydir. Bir gürültü sırasında irkilmek de öyledir. Ama düşünmek, düşünmek sadece bireyin içinde olan bir davranış türüdür. O yüzden cevap C'dir. yirmi yedinci soruya geldiğimiz zaman bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Çok gürültülü ortamlarda çalışan kişilerde görülen geçici işitme kayıpları, çalışma süresinin uzamasıyla birlikte kalıcı olmaya başlarken bu kişilerde direnme gücünün zayıflaması, stres, uyumun zorlaşması ve psikosomatik belirtiler gözlenebilmektedir. Bu durumun nedeni ne olabilir acaba? Çok gürültülü ortam aşırı uyarılmadır. Aşırı uyarılma sonucunda da bireylerde bazı durumlar ortaya çıkar. Biz şimdi baktığımız zaman seçeneklerde aşırı uyarım, güdülenme, alışma, yetersiz uyarım, duyarsızlaşma. Çok gürültülü ortam, çok gürültülü ortam aşırı uyarılmanın sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Aşırı uyarılmayla ortada bizde oluşan durumla işitme kaybı, e, strese girmek, e, direnme gücünün zayıflaması da aşırı uyarımın bir sonucudur. O yüzden cevap Adana'dır.
yirmi sekizinci soruya geldiğimiz zaman bu parçaya göre algıyı etkileyen unsurlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sürekli alışveriş yapılan bir mağazadaki ürünlerin sağlık koşullarına uygun olmadığı gibi haberler çıktığında çoğu kimse o mağazadan alışveriş yapmayı tercih etmeyebilir. Bu örnek olumsuz yargıların herhangi bir tüketim malzemesinin itici bulunmasına sebep olabileceğini göstermektedir. Diğer bir deyişle algılar, algılarımız çevresel değişkenlerin etkisi altında şekillenebilmektedir. Vurgulanmak istenen konu burası. Burada e, hangisi söylenir? Kişinin psikolojik durumu algılarını değiştirebilir. Doğru ama burada psikolojik durumdan söz edilmemiş. İhtiyaç ve beklentilerin algılar üzerinde etkisi vardır. Bunun üzerine de durmamış. Tutumlar kişilerin algılarını yönetebilmektedir. Doğrudur. Kültür ve gelenekler algıları farklılaştırır. Bu da doğrudur ama burada vurgulanmamış. Farklı yaşlardaki kişilerin algıları farklı olabilir. O da doğrudur ama burada vurgulanan insanların tutumları, o mağazaya karşı olan tutumu algısını değiştirebilir, algısını yönetmektedir. Bu anlamda herhangi bir olaya karşı olumsuz tutumumuz o insanı kötü düşünmemize, insan olarak değerlendirirsek, olumlu tutumumuz ise hep iyi değerlendirmemize yol açacak ve iyi algılarımız olacaktır. O yüzden cevap C'dir. yirmi dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman e, sosyoloji sorusu arkadaşlar. Bu parçada sosyolojinin ortaya çıkışı aşağıdaki nedenlerden hangisine bağlanmıştır? Fransız İhtilali ile birlikte tüm sosyal kurumlarda önemli değişimler başlamış. Yeni toplumsal düzende geleneklerin yerini bireysel özgürlükler almıştır. Öte yandan bu süreçte yaşanan sanayi devrimi, sanayi devrimi, kentleşmeyi, iş problemlerini ortaya çıkarış ve toplumun artık objektif yöntemlerle bilimsel olarak ele alınması gerektiğini doğurmuştur. Bu süreç sosyolojinin bağımsız bir bilim olarak kendini ortaya koymasını zorunlu kılmıştır. O halde sosyolojinin ortaya çıkmasındaki etken sanayi devrimindeki kentleşmeye örnek veriyor. Sebebi ne olabilir? Bakalım. Toplumsal yapıda yaşanan değişimler. Zaten sosyoloji toplumsal yapıdaki değişimlerin sonuçları, olumsuz sonuçlarıyla bu süreci yönetmekten kaynaklı bir durumla ortaya çıktı. O yüzden doğrudur. Diğer seçeneklere bakalım. Felsefenin problemleri çözmede yetersiz kalması burada değinilmemiş. İdeal bir toplum oluşturma isteği onun üzerine de değinilmemiş. Yeni bir norm sistemi kurma, kurallar sistemi kurmada değinilmemiş.
Eşitlikçi toplumlar yaratmak için yeni yönetim modellerine ihtiyaç duyulması üzerine durulmamış. Burada sosyolojinin hangi koşullar? Fransız İhtilali ile ortaya çıkan bir süreç var. Sonra sanayi devrimi sonucunda burada toplumsal yapıda çok büyük problemler, bireysel özgürlükler artıyor, iş problemleri ortaya çıkıyor. Bu da toplumsal yapıda bazı değişikliklere yol açıyor. O yüzden cevap Adana'dır. otuzuncu soruya geldiğimiz zaman e, bu parçaya göre katılımlı gözlem için yargılardan hangileri söylenemez? Katılımlı gözlem, araştırılan topluluğun günlük yaşamına katılarak bilgi toplama tekniğidir. Araştırmacı, grup üyelerinin doğal davranmaları için gerçek kimliklerini açıklamadan gruba katılır ve grubun davranışlarını oluşum sürecinde izler. Hangileri katılımlı gözlem için söylenmez diyor. bir. Araştırmacının içinde yaşadığı alan laboratuvarıdır. Araştırmacının içinde yaşadığı alan laboratuvarıdır. İkincisi, araştırılan grubun tüm özellikleri yakından izlenir. Evet. Üçüncüsü, araştırmacının grupla özdeşim kurması nesnel veriler toplamasını sağlar. Burada acaba hangisi araştırmacının grupla özdeşim kurması nesnel veriler toplamasını sağlar? Buraya baktığımız zaman araştırmacı e, diğerlerinden e, grup üyelerinin farkında olmadan yaşadığı için aslında orayı bir laboratuvar olarak kullanır. Evet. İkincisi, araştırılan grubun tüm özellikleri yakından bilinir, izlenir ki ona göre sonuç verecek. Ancak araştırmacı grupla özdeşim kurarsa, biz buna psikolojide özdeşim kurma, kendini onların yerine gibi koyarsa nesnel yerine öznel sonuçlar ortaya çıkar. Bu da bu da bu e, katılımlı gözlemin özelliği içerisinde olmaz. Araştırmacı grubu araştıracak ama onlarla özdeşim kurmamaya özen gösterecek. O zaman duygusal sonuçlar ortaya çıkabilir. O yüzden cevabımız C'dir. Gelelim otuz birinci soruya. Bu açıklamaya dayanarak yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Toplumsal kontrolün amacı, toplumsal değerleri benimsetmek ve toplumsal normların uygulanıp uygulanmadığını denetlemektir. Toplum içinde uyumun ve düzenin sağlanması toplumsal kontrol aracılığıyla ger- e, gerçekleştirilir. Bu nedenle her grup ve kurum kendi amaçlarına ve normlar, normlarına uygun olarak bireyler üzerinde bir kontrol uygulamaktadır.
Bu duruma hangisine ulaşabiliriz diyor. Toplumsal kontrol hakkında ki hangilerine ulaşabiliriz? Normlar, norm demek kuraldı arkadaşlar, biliriz. Normlar kişiler için yol gösterici, düzenleyici ve denetleyici bir işleve sahiptir. İkincisi, normlar yaptırımlar aracılığıyla bireylerin davranışlarını biçimlendirir. Evet. Normlar tekrarlandıkça toplumdaki etkisi azalır ve işlevini kaybeder. Böyle bir özellik yoktur. Yukarıda baktığımız zaman normlar kişiler için yol göstericidir. Kurallar doğrudur. Normlar yaptırımlar aracılığıyla bireylerin davranışlarını biçimlendirir. Bu da doğrudur. Ama normlar tekrarlandıkça etkisi azalmaz. Tam tersine daha genelleştirilmiş bir hal olur. O yüzden hangisine ulaşabiliriz? bir ve iki var. O yüzden cevap bir ve ikinin olduğu C seçeneğidir arkadaşlar. otuz ikinci soruya geldiğimiz zaman buna göre aşağıdakilerden hangisi eleştirel düşünmenin özellikleri arasında sayılamaz? Mantık günlük hayata uygulanma biçimlerinden, mantığın günlük hayata uygulanma biçimlerinden biri de eleştirel düşünüştür. Eleştirel düşünme, karşılaşılan yargıları sorgulayan ve bu sayede yanlış fikirlerden kaçınmayı amaçlayan düşünme biçimidir. Eleştirel düşünen bir kişi kendisinin veya başkalarının ileri sürdüğü açıklamaları kabul etmeden önce bunların doğru olup olmadıklarını denetler. Yanlış olanları reddeder. Burada eleştirel e, düşünmenin özelliği arasında yer almaz diyor. Şu cümle çok çok önemli. Sorgulamak, yanlış olanları doğrulardan ayırt etmek. Baktığımız zaman güvenilir olmayan iddialar üzerinde düşünmeme var mıdır? Var. Güvenilir. E, kesinliği olmayan. İkincisi, duyular, e, duygular ve ön yargılara değil, akıl ilkelerine dayanma vardır burada yukarıda gördüğümüz kadarıyla. C seçeneği sorgulanmamış savları dikkate almama. Bu da vardır. Çünkü e, eleştirel düşünme mutlaka e, kendinden önceki durumlara dikkat edecek. E, diğerine baktığımız zaman e, akla uygun olan yargıları kullanma. Zaten e, C seçeneği ile D seçeneği birbiriyle uyumlu. Akla uygun olan yargıları kullanma vardır. Eleştirel düşünme. E seçeneğine baktığımız zaman çoğunluğun kabul ettiği yargıları doğru bulma eleştirel bir düşünme değildir. Çoğunluk yanlış düşünebilir. Çoğunluk hata yapabilir. Ancak eleştirel düşünmede tamamıyla akla, mantığa uygun, akıl ilkelerine uygun yargılar vardır. O yüzden cevap Edirne'dir.
otuz üçüncü soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar, buna göre aşağıdakilerden hangisi bireyler grubunu ifade edip bireyde gerçekleşen bir distribütif kavram örneğidir? Şimdi parçada e, verecek. Şöyle seçeneklere baktığımız zaman parçayı okumadan da bulabiliriz ama yine okuyalım. Bireyler grubunu ifade edip grupta gerçekleşen kavrama kolektif kavram. Yani grup olacak. Bireyleri ifade edip grupta gerçekleşecek. Bunlar farklı özellikteki bireylerin belirli bir amaç için bir araya gelerek oluşturdukları gruptur. Kolektif denildiği zaman aklımıza grup gelecek. Distribütif denildiği zaman aklımıza o grubun üyelerinden birileri gelecek. O grubun bir üye e, bireyini ifade eden kavrama ise distribütif kavram adı verilir. Meclis birey midir, grup mudur? Gruptur. Ordu bir kişi değil, gruptur. Okul bir gruptur. Voleybol takımı gruptur ama öğrenci okul grubu içerisinde bir kişidir. O yüzden bu distribütif bir kavramdır. O yüzden cevap Denizli'dir. otuz dördüncü sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar, bu ifadeler aşağıdaki tanım koşullardan hangisine uygun olmadığı için tanım sayılmamaktadır? Tanımın özellikleri var. Aşk sonsuz bir mutlu olma halidir. Coşku insanın ayaklarının yerden kesilmesidir. Kırmızı parlak bir renktir. Çilek kokusu şekerli bir kokudur. Tanımın özellikleri vardı. Tanıma baktığımız zaman üstün cinslerin tanımı yapılamaz. Bir şey kendisinden daha açık olmayan başka bir kavramla tanımlanamaz. Tanım ne uzun ne de kısa olmalıdır. Evet. Tanımdaki tanımda kısır döngü bulunmamalıdır. Evet. Duyguların ve duyuların bildirdikleri tanımlanamaz. Yukarıdakinin hepsi bir duygudur. Bu anlamda seçeneklerin hepsi tanımların genel özellikleridir. Ama yukarıda verilen örnek duyguların tanımı yapılamaz çünkü duygular özneldir. Öznel olduğu için e, kesin bir tanımın yapmak mümkün değildir. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Evet, e, A Y T felsefe grubu soruları da bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim.